Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Klan Savaş Ligimizin dördüncü günü canlı saldırılarını sizlerle birlikte yapacağız. Yorumlarda çok fazla beklenti vardı arkadaşlar. Herkes ejder yarasa kombinasyonu artık yapma yazmış. Ben de sizleri kırmayacağım. Bugün farklı ordu kombinasyonları kullanacağım. Fakat çok üç yıldız beklentim yok diyebilirim. Birazcık da korkuyorum tek yıldızda vesairede kalmaktan. Farklı ordu kombinasyonları kullanacağız. Sadece binici madenci kombinasyonunu sürekli kullanıyordum. Onun dışında tazı balon yapacağım. Bir tane de golem e, süper büyücü saldırısı yapacağım arkadaşlar. Ama bir sıkıntı çıkarsa sizin yüzünüzden olacak, öyle söyleyeyim. Çok riskli bir savaşımız vardı o beşinci günde. O yüzden dördüncü günde baktım biraz öndeyiz. Dedim e, bu sefer bir deneyelim. üçüncü savaşımızda kazandık maşallah. Skorunu göstereyim. altmış yediye altmış iki bu savaşımızda tamamladık. Şu ana kadar üçte üç yaptık. Allah izin verirse dördüncü savaşımızda kazanacağız gibi gözüküyor. Benim kötü saldırılarım olmazsa tabii ki. on üç savaş e, yaptık. yirmi dokuz yıldız aldık. Rakibimiz dokuz saldırı yapıp on dokuz yıldız aldı. Şu an için iki yıldız üstünlüğümüz var diyebiliriz. Her köy ikilenirse. Şimdi ilk olarak tazı balonla başlayacağız arkadaşlar. Bilgisayardan tazı balon yapması gerçekten çok zor. Özellikle de köy binası on üç için. Elim çok alışık değil. Süper saldırılar yapmıyorum ama siz istediniz diye farklı olsun dedim. Ve bugün tazı balonla başlamayı uygun gördüm diyebiliriz. yirmiye işaret koyduk. on dokuza koyduk. Bir de yirmi iki miydi, yirmi üç müydü? yirmi üçmüş. yirmi ikiye Kaan koymuş. Evet, yirmi üçe koymuşuz. on dokuzuncuyu evet tazı balon için buraya koymuştuk. Çok heyecanlıyım gerçekten. Düzenlere baktım. Çok hoşuma giden düzenler yoktu arkadaşlar. Tazı balon için. Buradaki cehennem kulelerinin tekli olması bir yandan hoşuma gitti. Yani en fazla değeri de buradan alabiliriz diye düşündüm. Belediye binasının orada bir e, zeplin patlatacağım. Belediye binasını alıp garanti iki yıldız olacak şekilde saldıracağım. Üçü de zorlayacağız bakalım. Şimdi klan kalesi şuradaki havana kadar görüyor. Buradan iki balon atıp klan kalesini çekeriz dedim. Kahramanlarla bir kenarda keseriz. Köyü inşallah ikiye bölebiliriz. Şuradan bir yerden hortum çıkmazsa da ne ala diyeceğim. Vallahi bilmiyorum neler yapacağız ama bakalım. Allah izin verirse güzel bir saldırı olur diyorum. Şimdi saldırı dedik. İlk olarak önden bir tazı göndereceğim arkadaşlar. Şöyle tazımızı göndermeden şöyle sağ tarafa geleyim de büyüler de hazırda dursun. Tazıyı yolladım. Zeplin'i bıraktım. Görünmezliği şuradaki altın deposunun üzerinde bırakıyorum. Patlatıyorum. Bir öfke attım. Hemen ikinci görünmezliği de patlattım. Güzel. Belediyeyi aldık. Şimdi şuradan bir görünmezlik daha atıyorum. En azından e, buradaki tekli cehennemi alırız diye düşünmüştüm ama bakalım alabileceğiz mi? Vurun bir tane daha, aldık. Güzel.
Bir tane tekli cehennem tekli cehennemdir. Şuradan hemen iki tane balon bıraktım. Bu tarafında bir yandan temizlenmesi gerekiyor. Evet, biz şuraya çekelim. Kahramanları bu yöne doğru getiriyorum arkadaşlar. Sinsi goblinimizi de şurayı alalım. Zehir büyüsünü şurada kullanıyorum. Süper minyonlar da geliyor. Arkadan cadılar geliyor. Bu taraf bir insin. Şimdi orada bir sıkıntı yok. Şurayı sinsiyle alalım. Bir tane de bebek ejder yolladım. Güzel. Cadı da indi. Süper minyon da indi. Şimdi burada rakip kraliçe var. Kraliçemizle barbar kralımızın ayrılması pek de hoş olmadı. Kraliçemizin özelliği kullanıldı. Şuradan savaşımızı başlatıyorum. Barbar kralı da bastım. Koruyucuyu yolladım. Şimdi balonlarımızı şöyle göndermeye devam edelim. Şuradaki kaya saçarı bir dondurdum. Bir hız büyüsü gönderdim. İkinci olarak tazımı bıraktım. Şöyle parça parça göndermeye devam ediyorum. Elimde bir... Oo, balonları çok kaybettik ama olsun. Şurada bir hız büyüsü kullandım. Koruyucunun özelliğini de bastım. Kraliyet desteği de geldi. Fena gitmiyoruz sanki ama şurada bir hız atalım. Hemen bir de dondurma kullandım. Rakip kraliçeyi de indirdik. Fakat arkadaki şeyler geride kaldı. Şuradan kelle avcılarını bırakıyorum. Şuraya hemen bir dondurma attım. Balonumuz kalmadı maalesef. Dal kavuklarını yolluyorum. Şöyle temizlik açısından. Evet, şimdi kraliyete geldi sıra. Kraliyeti de bastım. Şurada. Haydi şu kraliçeyi al. Kraliyet kraliçeyi al. Oo, üç yıldız geldi mi? Kraliyetimiz yaşıyor mu? Kraliyet öldü ya. Arkadaşlar çok güzel bir saldırı oldu, şaka maka he. Bir tane hava savunmasıyla okçu kulesi var. Bütün köyü savunacak. Güzel tazı balon yaptığımı düşünüyorum. Fikirlerinizi bekliyorum yorumlarda bu arada. Yani güzeldi. Bir tane hız büyüsünü şurada kötü attım. Bir de X yayı kaldı ya. Balonlar birazcık oraya serpişti diyebilirim. Onun dışında güzel bir saldırı yaptığımı düşünüyorum. Tazı balon olarak. Çünkü bilgisayardan kontrol etmesi birazcık zor oluyor. Şuradaki hava savunması kötü oldu. Balonları da çok yayamadım he. O da vardı ama başlangıç olarak <laughs> güzel başladık. Vallahi ben de şaşırdım. yüzde doksan iki aldık. iki yıldız. Bir an kraliyet yaşıyor sandım ve üç yıldız geldi diye düşündüm. Fakat orada galiba kraliçe, rakip kraliçe kraliyet şampiyonumuzu indirdi ve maalesef iki yıldızda kaldık. Hava savunmasını alabilseydik büyük ihtimalle üç yıldız gelecekti. Sağlık olsun. Hemen ikinci savaşımıza geçelim.
İkinci olarak lekesiz B G sıfır altı hesabındayız. Buradan beni korkutan bir olay var arkadaşlar. Olay şudur. Köye tersten saldıracağım. Gerçekten tekte kalmaktan çok korkuyorum. Tekte kalırsam şimdiden kusura bakmayın diyorum. Düzeni gösteriyorum. Evet, düzen bu şekilde. Golem süper büyücü yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle çaprazlamasına gireyim dedim köye. İlk dört tane depremi burada kullanacağım. İkinciyi de burada kullanacağım. Askerlerimiz dağılmazsa, belediyeye doğru giderse üç yıldız alırız diye tahmin ediyorum. Ama sıkıntılarımız olursa da patlayabiliriz. Bu açıdan ne yapacağım şimdi? Şuradan bir golem atıp bu tarafı temizleyeceğim. Sonra golem atıp bu tarafı temizleyeceğim. Daha sonrasında tomruk ve peşinden golemler, süper büyücülerle birlikte askerlerimi içeri doğru yönlendireceğim. Saldır diyorum. Ordumuz bu şekilde. Süper büyücü, golem ve buz golem mevcut ordumuzda arkadaşlar. Klan kalesine de iki yeti bir tane sinsi goblin aldım. Erken bir koruyucu özelliği kullanmayı planlıyorum. Tomruğun hayatta kalması adına bu şekilde bir saldırı olacak. Birazcık riskli olacak ama inşallah bakalım. dört tane deprem büyüsünü aldım. Hemen şurada kullandım, belediyeyi de hasar verecek şekilde. İkinci olarak da şurada dört tane depremimi kullandım ve burada hem kaya saçar hem de kartal topuna birazcık hasar verdim. Evet, şuradan bir başlangıç yapalım. Peşine şöyle iki süper büyücü yolladım. Şuradan gönderdim. İki süper büyücü de buradan bıraktım. Golemlerimi önden tanklatıyorum. Buz golemlerimi yolladım. Duvar kırıcımı bıraktım. Hemen tomruğumu gönderdim. Ve peşinden kahramanlarımı yollayıp süper büyücü takviyelerimi de yolluyorum. Evet, bir tane öfke büyümüz mevcut. Şurada bir kraliçe, gir içeri gözünü seveyim. Bizi korkutma, tamamdır. Şurada bir öfke büyüsü takviyesi attım. E, arkadaki kaya saçarlar var. O yüzden hemen e, arkadaşlar gönderdim. Öfkemi ve koruyucunun özelliğini bastım. Fena gitmiyoruz. Şimdi şurayı bir dondurmam gerekiyor. Kraliyet şampiyonu var. Kraliyet şampiyonu da şuradan gönderdim. İnşallah belediyeye ulaşırız. Belediyeye ulaşabilmek adına tamamdır. Belediyede bir sıkıntı yok. Şu dondurmamızı şeye saklayalım. Barbar Kralı bastım bu arada. Belediyeyi aldık. Kraliçenin özelliğini bastım. Kraliyet şampiyonunu hayatta tutabilmek adına sanki e, dondurma büyüsünü tutsam güzel olur gibi. Güzel gidiyoruz bu arada. Arkadaki Barbar Kral çok sıkıntı. Barbar Kral kraliyet şampiyonumuzun önünü kapatacak gibi duruyor. Şurada bir tane dondurma büyüsü kullanıyorum arkadaşlar. Tekliği de aldık. Kraliyeti bastım. Okçularımı da şuradan gönderiyorum temizlik adına.
Ne kaldı? Barbar Kral var, koruyucu var, yeti var. Yani çok da korktuğumuz gibi olmadı. Köyde savunma da kalmadı. Kraliyet şampiyonu çok iş yapmadı. Kraliyet şampiyonunu inatla bekledim. Neden diye soracak olursanız, eğer ki herhangi bir belediye binası alamama durumunda arkadaşlar kraliyeti en arkadan yollayacaktım. Köyü darmaduman ettik bu arada ama maalesef üçleyemedik. Yani tekrarını çok izlemek istedim. Şunu merak ettim. Süper büyücüler nerede öldü? Bunu gerçekten merak ettim. Şurada kaya saçar falan mı indirdi? Bir anda çünkü süper büyücülerimizi kaybettik arkadaşlar. Biraz daha yaşatabilseydik üç yıldız gelebilirdi. Savaştan sonra ben kendi başıma tekrarına bakacağım merak ettiğim için. Yüzdemiz de fena değil. Okçularımız buradan temizlik yapıyor. Yetinin alabileceği yer var mı? Çok sanmıyorum. Yetimitler belki hava savunmasını alabilir derken aldılar. Güzel. Alttan okçularımız da bir şeyler yapıyor. Farklı orduyla saldırdık arkadaşlar. Allah'tan bir sıkıntı olmadı. İki yıldızımızı aldık. E, son savaşımızda da binici madenci patlatacağım. Oradan da inşallah üç yıldız alırız. üç alamazsak da hedefimiz en kötü iki biliyorsunuz. Süre artık yavaştan sona eriyor ve süremiz tamamlandı. Evet, yüzde yetmiş sekiz iki yıldızla savaşımızı sonlandırıyoruz ve artık son savaşımıza geçelim. Kapanışa geldik. Bir terslik çıkmaması ümidiyle. Binici madenci kombinasyonumuz hazır. Hızlı bir şekilde rakibin yirmi üçüncüsüne geliyorum. Şimdi buraya nasıl saldıracağız arkadaşlar? Belediyeye birazcık tersten kafa atacağım. Şuradan kartal topuna doğru giriş yapmayı planlıyorum. Ee, buradaki havanı ve altın toplayıcıyı alacağım. Şuradan altın toplayıcıları temizleyip buradan direkt kraliçeyle içeri girmeyi planlıyorum. Kraliçemiz umarım bir aksilik çıkartmaz. Şuradan göndereceğim. Ee, buradan diyorum ki topu alır, okçu kulesini alır. Sonra da e, rakip koruyucuya doğru ilerler diye düşündüm. E, ümidimi kırmaz. Umarım bir aksilik çıkarmaz. Yavaştan saldıra bastım ve saldırıya geçiyorum. Koruyucumuz kara, her şeyimiz hazır. Kraliçemiz öldüğü takdirde bayağı bir korku dolu anlar bizi bekliyor olabilir. Sinsilerimizi şöyle bir yollayalım. Şimdi şuradan da bebek ejderimizi atalım. Kraliçemizi gönderdim. Bir balon peşine şifacılar geldi. Bir duvar kırıcıyı attım. Peşinden bir duvar kırıcı daha yolladım. Hemen geldim. Elim öfke büyüsünde bekliyorum. Şurada öfkeyi patlattım. Evet, duvar kırıcımız neden duvarı kıramadı onu anlamış değilim şu an. Koruyucu bir tane vurdu, pardon. Tamam, sıkıntı yok. Güzel ilerliyoruz şu an için. Ee, öfke büyümüz de var. Özelliği kullanılsa da sıkıntı yok arkadaşlar. Biraz daha ilerlesin. Bir öfke büyüsü takviyesi daha atabiliriz. Şurada bir öfke büyüsü takviyesi daha yollayalım. Şimdi şuraya bir E, sinsi yollayacağım. Bebek ejder attık. İki tane de şuraya gönderelim. Bir tane de şuradan balon bırakalım. Klan kalesi geldi. Sinsi süper minyonlar geldi. Hemen orayı da dondurdum. Bir tane o kraliçe kaçtı. Bu işte olmadı birazcık. Kraliçeyi kaçırmayı beklemiyordum arkadaşlar. Şimdi şu alt taraf bir temizlensin. Süper minyonlar öldü. Süper minyonlar öldü. Güzel de biz şimdi e, madenci binicileri nereden yollayacağız? O beni düşündürüyor. Şuradan e, şeye de kayabilir çünkü. Şuradaki yolumuz güzel ama sola kayarlarsa bakalım. Yapacak bir şey yok. Madencileri yolladım. Binicilerimizi de gönderdim. Koruyucumuzu yolladım. Şurada bir şifa büyüsü takviyesi attım. Barbar Kral henüz kullanılmadı. Kraliyeti de gönderdim. Evet, kraliçemiz güzel bir değer aldı arkadaşlar. Fakat şurayı hemen e, şifalamamız da gerekiyor. Evet, şifayı şurada kullandım. Barbar Kral'ın özelliğine bastım. Belediyeyi aldık. Orada bir problem olmadı. Koruyucuyu mecbur bastım ama madencileri yetiştiremedik. Madenciler şifada. Güzel, askerlerimiz hala yaşıyor. Şurada bir şifa büyüsü olsa çok güzel olurdu. Süre anlamında da sıkıntılıyız. İki yıldızla maalesef kaldı. Kraliçe ölmese net üç yıldızı alacaktık arkadaşlar. Bu arada kraliçenin ölmesi birazcık beni bitirdi. Başta direkt özellik kullanıldı ya. Orada bir öfke büyüsünü tam yetiştiremedim. Öfkeyi yetiştiremeyince maalesef kraliçemiz özelliği kullanıldı. Özelliği kullanıldıktan sonra da klan kalesinden çıkan kelle avcıları bir anda arkadaşlar maalesef kraliçenin hayatının sona ermesini sağladı. Orada bir problem oldu ama dediğim gibi kraliçe hayatta kalsa muhtemelen üç yıldızı almıştık. yüzde yetmiş sekize geldim şu an için. Madencilerimiz dış tarafı temizliyor ama sürenin çok da yeteceğini düşünmüyorum. Alabildiğimiz yüzdeyi alacağız. Bir an korktum yani, yalan değil. Kraliçe öldükten sonra şurada şeyler kaldı ya. Yani dedim ki burası temizleniyor eyvallah. Buradan binici madencileri atacağız da klan kalesine gideceğini biliyordum. Ama belediyeye kaymazlarsa diye bir an bir çekinmiştim ama sıkıntı olmadı. Bugün arkadaşlar üç yıldız alamadan kapattık. Yani birazcık zor ordular kullandım. Çok elimin sıcak olmadığı ordular kullandım. Ejder Yarasa neden sürekli kullanıyorum? Çünkü Efsane Ligi'nde de Ejder Yarasa kullanıyorum. Klan Savaşı'nda, Klan Savaş Ligi'nde de Ejder Yarasa kombinasyonu kullanıyordum. Elim o kadar sıcaktı ki düzenleri artık o kadar ezberledim. E, fena üçle, üçlemeye başlamıştım ama artık bir değişiklik olsun dedim. Sizler de çok istemiştiniz. O yüzden farklı ordular kullandım. İleride şöyle düşünüyorum. E, Efsane Ligi'ndeki ana hesabımdan Ejder Yarasa'yla kupa kasarım. Onun dışında B G sıfır altı hesabımdan e, Efsane Ligi'nde zaten kupa kasıyorum. Oradan farklı ordularla sürekli saldırı yapacağım. Ama ana hesabımdan da klan savaşlarında vesaire farklı ordular kullanacağım. Hiç merak etmeyin.
Durum ne oldu? otuz beşe on dokuz oldu. Hala avantaj bizde. Güzel gidiyoruz. Bu savaşı da kazandıktan sonra beşinci savaşımız birazcık sıkıntı. Ondan bahsedeyim. Ee, birinci sıradaki klan üçüncü seviye olmasına rağmen arkadaşlar çok güzel ilerliyor. Neden üçüncü seviyeler? Anladığım kadarıyla gerçekten çok sağlam bir, e, ekip kurmuşlar. Bu ekiple gördüğünüz gibi, e, yetmiş sekiz yıldız aldılar, yetmiş dört aldılar, yetmiş altı aldılar. Sürekli otuz kişilik savaşlarda bu şekilde yıldız alıyorlar. Sonumuz hayrola. Yani biz de ikinciyiz. Boru değil tabii ki, peşlerindeyiz. İnşallah geçeceğiz. Bakalım. Klan Savaş Ligimizin dördüncü günü canlı saldırılarını sizlerle birlikte tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Ordularımı beğendiniz mi? Saldırılarım nasıldı? Fikirlerinizi lütfen yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.